Fahri Yılmaz.
İnşaat mühendisisiniz, bu köydensiniz.
Evet. Bu köydeniz.
Evet efendim.
İstanbul'a gidip geliyoruz.
Hı hı.
Köyümüzü güzelleştirmek için e, muhtarla el birliği yapıp gerekeni yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
E, bu meyanda ben çevre temizliğine değinmek istiyorum.
Buyurun.
E, köyde belediye olmadığı için çöplerimizi bir eğitimci program olsun diye e, bu çöpleri biz obuz deriz, dere.
Hı hı. Hı hı.
Buralara atmamak lazım.
Hı hı.
Bu naylonları, erimeyen bu kimyasal maddeleri obuzlara doldurmamamız lazım.
Hı hı.
Denize gidiyor sadece.
Bu tabii güzelliğimizi korumamız lazım.
Değil mi efendim?
Bunun için elimizden gelen gayreti sarf etmemiz lazım.
Çok önemli. Evet.
Bu program dinlendi, dinleyiciler, izleyiciler tarafından örnek olarak algılasınlar. Bu çöpleri obuzlara, tarlalara, bahçelere atmasınlar. Kimyasal madde olduğunda erimiyor, çürümüyor. Ve dev- devamlı duruyor o yıl.
Evet efendim. Yüzyıllar boyunca, milyonlarca yıllar boyunca.
Da duruyor. Gezmeye gidiyoruz. Ayaklarımıza bile dolaşıyor.
Evet, evet.
Buna özen göstermek için dedim.
Cidden çok önemli.
Ne?
Bu çevre kirliliği bu şekilde devam ederse zaten artık dünya, eee, son on yıl içinde geri dönüşü olmayan bir sürece girecek.
Biz de dönüşü olmayan, evet.
Çevre kirliliğini ben dolapta
Bu
Hı hı.
gösterecektim de neyse.
bu küçükten büyüye büyüye
E
bütün dünyayı kaplayacak. Yani biz de çevremizi temiz tutarsak
Her bireye düşen sorumluluklar var değil mi efendim bu noktada?
sorumluluklar var. Bu sorumluluğu yerine getirirsek tertemiz olur her şey. Köylerdeki bu foseptik sorunları var. Bunlar da bağlanmamasını rica ediyorum.
Hı hı.
Bizim köyümüzde bu önlendi. Bir yüzde sekseni önlendi. Evet. Her evin aşağı yukarı foseptik çukuru var.
Hı hı.
Olmayanlar da yapsınlar diyorum. Bu çevremizi temiz tutalım. Bu meyanda da köyümüz de temiz kalır.
Gayet.
Bu tabii güzelliği bozmayalım derim.
Gayet tabii. Evet efendim. Ben çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Estağfurullah.
elli yıllık tarihi değirmeni günümüzde hala kullanılıyor.
Evet Selahattin Bey, yavaş yavaş programımızın sonuna yaklaşıyoruz. Bir de sizinle konuşalım dedik efendim. Siz e, Tepeköy'den çıktınız, siz de daha doğrusu. Birçok e, gurbette yaşayan insanı gibi Tepeköy'ün. E, bir dönem İstanbul'da yaşadınız. Sonra e, köyünüzde duyduğunuz özlem gereği geri döndünüz ve buraya yerleştiniz.
Evet. Evet.
Buyurun efendim, neler söylemek istersiniz?
Şimdi efendim e, biz e, bin dokuz yüz elli üç senesinde köyümden ayrıldım. on dört yaşındaydım. Gurbete gittim. E, bu kırk yedi yıldır gurbette kaldım. Köyüme hasret gittim. Geldim, bir ev yaptım köyüme. Köyümü çok seviyorum. Buraya yerleştik. Çok mutluyuz köyümüzden.
Ne güzel, ne güzel.
Allah razı olsunlar. Köyümüzün insanları, hepsi gurbetteki insanlarımız. Ee, buradaki insanlarımız, zengin abilerimiz, kardeşlerimiz yardımcı oldular. Bu güzel köyümüze katkıda bulundular. Hepiniz, hepiniz, hepinize, herkese teşekkür ediyorum. Allah razı olsun hepinizden. Ve Tempo T V'ye de çok çok teşekkür ederiz sizlerin aracılığında.
Sağ olun efendim. Biz de
Allah razı olsunlar. Çektiler. Çok çok güzel.
çok teşekkürler.
Çok mutluyuz.
Evet efendim, yavaş yavaş programımızın sonuna yaklaşıyoruz. Ee, bizlere gün boyunca eşlik ettiniz. Hepinize sonsuz teşekkür etmek istiyorum. Öncelikle bu e, muhteşem ilgi ve alakanızdan dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. E, Tempo T V kendi adıma.
Görevimiz olsun, görevimiz olsun.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Sizlerin söylemek istediği bir şey var mı?
Ben Tepeköy Muhtarı Namık Özden olarak Tempo'nun yönetiminde, başkanına ve sizlere çok çok teşekkür ediyorum.
Sayın Muhtarım. Çok teşekkür ederim.
Köyümü dünyada tanıtmakta köylümün hasretleri gelemiyor. Bunları gidereceğine eminim. Sizin hepinize teşekkür ederim. Bir de şu iş adamımız Ali Yarkın ve Salih Yılmaz Bey'e de çok çok teşekkür ederim.
Evet.
Bana köyümden hariç onların da büyük katkıları olduğundan dolayı biz köyümüzün iyi yapmaya, daha güzel bir şeyler yapmaya, örnek bir köy yapmaya hep beraber köylümle beraber çalışıyoruz, devam ediyoruz.
İnşallah efendim. Allah daha da başarılı kılsın sizi.
Hepinizden çok çok teşekkür ederim.
Amin.
Birazdan bu.
Sizin efendim söylemek istediğiniz?
Ben şöyle demek istiyorum kapanışta.
Buyurun.
Ben bir defa Giresun sevdalısıyım. Gerçekten dünyayı gezdim.
Evet.
Amerika'dan, Japonya'dan, Allah razı olsun arkadaşlarla. Tepe'yi göz, bir de kulak sevdalısıyım.
Hı hı.
Ben Giresun'dayım altı ay. Bu köye gelmezsem, kulağa gelmezsem rahat edemiyorum. İlle geleceğim, o çınar ağacının dibinde oturacağım.
Evet.
Çünkü aşığım ben Giresun'a. Hakikaten Giresun'u çok seviyorum. Dünyayı gezdim ama Giresun gibi bir yer yok.
Evet.
Bütün insanlar da birbirini sevsin istiyorum.
Dağıyla, taşıyla, yeşili mavisiyle, sevecen, sıcacık, konuksever insanıyla Tepeköy. Anlatmakla bitmeyecek güzellikler diyarı. Bu köyde, bu güzel köyde tanımaktan mutlu olduğumuz, onur duyduğumuz herkese, tüm Tepeköylülere sevgilerimizle.
Sevgili izleyicilerimiz, Tepeköy'ü tanımaya çalıştığımız bu programımızın sonuna geldik efendim. Sizler de kendinizi ekranlarınız aracılığıyla kendi köylerinizde görebilmek, bulabilmek istiyorsanız sizlere bir alo uzaklığındayız. Ekranlarınızda bize ulaşabileceğiniz tüm adres ve telefonları izliyorsunuz. Yapımda ve yayında emeği geçen bütün arkadaşlarım adına hepinize sağlıklı, sıhhatli, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Her halükarda köylerinizden uzak kalmamanızı diliyorum. Allah'a ısmarladık.